Evet, A B C birer tam sayı. A eksi B ile A eksi C'nin çarpımının bir tek sayıya eşit olduğunu söylüyor. Bakın bunun sonucu eğer tek sayı ise iki tek sayının çarpımı tek yapacaktır. Yani ben şunu biliyorum. A eksi B'nin e, tek olduğunu biliyorum ve A eksi C'nin de tek olduğunu biliyorum. Bakın e, A'yı çift alırsam B değerim tek gelecektir. Bakın A'yı çift aldığımda C değerim tek gelecektir. A'yı tek alırsam e, B değerim çift. A'yı tek alırsam C değerim çift gelecektir. Burada dikkat etmem gereken şey şu. E, şurada göstermek istiyorum farklı bir renkte. Bakın e, A ister çift ister tek olsun ama bakın B ile C'nin toplamı. B tek ise C de tek olacaktır. Yani tek artı tekten B ile C'nin toplamı daima çift. Buradan da bakın toplarsanız B ile C'nin toplamı daima ne gelecektir? Çift gelecektir. Yani elimde olan net bilgi bu. B artı C'nin kesinlikle çift olduğunu biliyorum. Bakın B artı C çift olduğu için A ne olursa olsun bu çarpımın sonucu çift olacaktır. Sonucumuz doğrudur. B artı C çift olduğu için B ne olursa olsun sonuç daima çifttir. Ama A artı B hakkında kesin bir yargıya sahip değilim. O zaman daima çift olan bir ve ikinci öncülüm, yani C seçeneği.